Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars etkinliği John Cena'ya devam edeceğiz. Biz en son 6. bölümü yapamamıştık. Hemen onu bitirelim.
Evet, bir dakika. Hemen seni davet ettim. Kabul et.
Zaten biz... Ana ben tek girmişim. Hayır hayır.
Ben
Neden bunu açtın?
dostluk savaşı yapacaktı.
Dostluk savaşı yapmayacağız. Sen de bir defa John Cena oyna. Eşit olsun.
Tamam, sonra dostluk savaşı yapacağız arkadaşlar.
Yapmayacağız artık.
Neden yapalım?
Sonraki bir videoda yaparız.
Ama demiştik ya arkadaşlarla sözümüzü bozma.
Ya demedik.
Ben dedim ama.
Oh! Ben öldüm.
Oğlum çekeriz işte, daha ne var işte, daha ne? Ne?
Hemen ben direkt
Senin
kaybet, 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 kaybet. Orada AFK bekle.
gel öldür beni.
Hemen AFK bekle. Tamam. Şimdi bir daha AFK bekle. Ben de AFK. Ben direkt şu şeyi öleceğim. Dikene.
Jesse kızdı. Jesse kızdı.
Ben öldüm.
Edgar beni gebertti zaten.
Tamam o zaman kaybet.
Zeynep babamı. Bu da öldü.
Tamam. Şimdi biz kendimiz oynamaya başlayalım.
Hemen dostluk savaşı yaparız belki.
Hayır. Belki.
Belki yani. Şimdi olabilir şimdi.
Hayır hayır bak. Git. Şimdi tam sıcak bölgeye kadar geliriz. Hatta biz direkt bunu bitirelim.
Ha.
Kaç maç? 1 4 7 10.
3 maç. Nakavtı bitirelim önce.
Yani zaten bir maç kaldı.
Aynen bir maç kaldı. Bir maçı da yaptıktan sonra
Şapkayı bana ver.
hayır.
<laughs>
Bana ver. Sıcak bölge, sıcak bölgeden sonra da aynen.
Sonra elmas kapmaca. Ondan sonra da Sivas topu galiba.
Ondan sonra da aynen. Yok, savaş topu değil. Ödül avı.
Ha doğru, evet. Ödül avı.
Arkadaşlar Taç geldi. Tacı de balonumla öldürdü.
Taret ne alaka?
Jess'in tacı var ya evladım. Koçum evladım.
Jesse yok ki karşıda.
Ana doğru.
<laughs> Sen beni taret mi sandın, sıkıyorsun?
<laughs> Ana seni taç sandım çok.
Çok küçüğüm zaten.
Kanka.
Şeyin tareti mi sandın Mr. P'nin?
Yok şey Jess'in.
Ya Jesse ne alaka? Karşıda Jesse yok.
Kanka bir dakika. Kanka.
Kaybettik ne?
Kanka senin boyun küçük yani.
Evet.
Şimdi sen yataktan inerken başını Jess'ine. <laughs> Yok açmıyorum.
<laughs> Anladınız.
Aynen. Çok komik.
Anlamayın daha iyi olun. <laughs>
Aynen anlamayın. Biz öylesine şakalaştık.
Evet kesinlikle.
Kanka gel bir yanıma.
Kesinlikle benim bu.
Kanka gel bir yanıma.
Kanka ölme, yanıma gel kanka.
Düştüm.
Kanka aferin kanka.
<laughs> Ne yapacaktım?
Geç geç geç.
Beni balon tek kaldım.
Pat. Pa oy.
Hadi hadi onu da.
Tek attım, hadi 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 hadi.
Hadi ye onu.
Ya Ama dondurdu.
Ye sen onu. <laughs>
Dondurdu.
Onu nasıl yiyemedin?
Ama dondurdu işte.
Ya ben Mo almayacağım ya.
Ben de Hank alacağım.
Kesinlikle Edgar alacağım.
Aynen.
Doğru, Edgar aldım.
Biz de
Miko.
Miko. Kanka.
Kim o? Artık Miko değil.
Kim o? Din don. Din don. Kim o?
Bir şey diyeceğim. Mo'nun zaten boyu küçük. Bir de ana ekrana gelince karınca kadar duruyor.
He. Minnacık bir şey oluyor yani.
Bay bay.
Bay bay.
Artık barbar değil o. Bay bay.
Tamam. Bay bay. Bay bay güç aşkına. Bay. Öldüm.
Tam barbarın gücü adına.
<laughs> Bay bay. Hani bay baydı o?
Oh! <laughs> O sırada ben. <laughs>
Oğluşum troll face olmuş. Aferin oğluşuma.
Ne?
Oğluşum troll face olmuş. Aferin oğluşuma.
Troll face ne ya?
Yani şöyle iki çok çirkin gülen.
<laughs> O mu?
Ha.
Hallesen onu.
Ulti attım. Ama ulti atarken ölmemem gerekiyor benim ya.
Orada uçma animasyonu olmasa ölmeyecekti.
Ha,
Bak şöyle pat diye uçma. Oy.
Ne oldu?
Tablet gözüme.
<laughs> Tableti gözüne soktu.
Şaka gözüme girmedi, burnuma geldi. Kaybettik. <laughs> Sorun yok arkadaşlar.
Evet. Günlük rutin şakası. Biz Lili ve Lili ve oluyoruz.
Sen ne olacaksın?
Lili.
Ya Lili ben daha <gasps> oynuyordum ay.
Şu keki alsın.
Zaten su keki alacaktım.
Tahmin ettim arkadaşlar, tahminim doğru çıktı.
Gülüşünü. <laughs>
Senin gülüşünün ben.
Kanka hadi senin boyun kısa ya.
He.
Yatakta inerken paraşüt açıyor musun?
Çok komik.
<laughs> Anladım.
Vallahi hiç yok, açmıyorum.
Tövbe.
Çok komik Colt.
Yalan açıyorum.
Ne dedin?
Yalan açıyorum.
<laughs> Dynamite öldürdüm.
Aferin kanka.
<clears throat> Tek kaldım kanka.
Ah be kanka.
Ben burada bekleyeceğim. Çünkü korkuyorum.
Tikle Colt kaldı.
Hayır, tik. Ben nane yedim.
Tik nanay. Senin nanay yapar. Nanay.
Evet.
Colt Colt Türkçe olsaydı kalk lan kalk lan derdi.
Tik eşittir ben nanay. Ne alaka ya?
Vallahi bazen görüyorum öyle açıklamaları yazıyor. Tamam.
Mesnevi'den ders aldım.
Mesnevi'den ders aldım.
Oh!
Acaba benim bu Ya hayır, şimdi olmaz.
Oğlum sakin ol. La oğlum vurma vurma oğlum vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Bugün babanın işi kapalı değil mi?
Bilmiyorum.
Ana ben ne yaptım?
Neden?
Hayır, pembe gördüm.
Ne yapmış oldun?
Bak pembe görüyorum etraf bak.
Ana. <laughs>
Bu ne oğlum?
Pembe.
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 Pembe pembe. Geberdim pembe. Geberdik pampa.
Ben nane yedim kanka. Öldüm kanka. Hadi Kuruşka. Kuroşka.
Kuşka.
Kuroş.
Kuşka.
Düşüyorum. Düşüyorum.
Sakın şarkı söyleme, belki linç yiyebilir.
Hadi 1 versus 1.
Yani.
Yani 1 vs 1.
Spike'ın öyle bir kostümü var ki. Ayıp Spike. Şık şık.
<laughs>
Spike.
Niye söylüyorum oluyor?
Şaka şaka, çikolata Spike yani.
<laughs> Birazcık değişik oldu ama.
Çikolata.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Çikolatalı gofret Spike.
Böyle. Kafama meteor indi.
Kafamla meteor indi, meteor meteor. Ben burada ne yapıyorum bu arada? Meteor diye.
Ben bakayım. Beni görüyor musun?
Ay. Ne yapıyorum?
Gidemiyorum. Oy. Az daha Colt bana vuruyordu.
Mesnevi'den ders aldım.
Ne?
Demem Mevlana gibi.
Kafama meteor indi.
Mesnevi'den ders aldım.
Ya 3'e 2 atıyoruz. Ayıp be.
Aynen. Şunu bir çek ya ben.
Artık 2'ye 2.
Şunu bir çek arkadaşlar, dostluk savaşı yaparız.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Bunu unutunca dedi ki yani. Unutma.
Direkt dostluk savaşı oynamayalım.
Aynen. Direkt dememişti.
Oynamayalım dedim zaten.
Aa, son bir savaş kalmış. Şunu da kaybediyoruz ya.
Yenemiyoruz. Deli.
Ana bir dakika, şurada bir şey vardı. Sonsuz can mı? Her seferde ödüller kazan mücadeleyi tamamla.
Hayır hayır, yani kaybedince yani istediğin kadar kaybet, onu oynayabiliyorsun ve bunun bitmesine sadece 4 saat kaldı.
He. Ne?
Bu oyunun John Cena.
4 saat mi?
Evet.
Biterse hemen dostluk savaşı yapabiliriz.
Ama 4 saat de ne kadar fazla ya.
Aynen. Hediye aş oldum ben. Hediye aş.
Eş, aş ne alaka?
Eş.
Eş.
Hediye eş oldum ben. Hediye eş. Bak hediye eş.
Hediye eş kardeş.
Merhaba ben Hediyeyim. Merhaba ben Hediyeyim. Beni açmak ister misin?
Fışık.
Merhaba eş çıktı. Eş.
<laughs> Yok, yumruk çıktı içinde.
Seni döveyim bak. Dalga geçme.
<laughs>
Zaten süpürgem var. Lan. Ne oldu?
Bak sakın beni tek bırakma abi.
Öl lan bana ne?
<laughs> Bu arada iki kişi kaldık tek kaldın.
Mesnevi'den
İki kişi kaldık tek kaldın.
Mesnevi'den ders aldım.
İki kişi kaldık tek kaldın.
Mevlana gibi.
İki kişi kaldık tek kaldın. Ya ikide bir şarkı söyleyip durma, bir de kaybet. Ya ne diyeceğiz? Ne kaybetmesi?
<laughs> Kaybetmez.
Gördün mü ne yaptığımı?
Anne C E. <laughs> Adam nasıl C E'ni gebertti. Edgar ve Edgar olsa ya keşke. Anam. Beni götürdü Piper ve Edgar kendisi. Kendini de gebert yani. Uy, kendini gebertti.
Ay!
Kardeşini gaddarmış ha.
Ne?
Adamı da gaddarmış.
<laughs>
Bir şey değil mi Talha? Şimdi hemen aşk. Ne yazıyorsun lan? Çikolata türü.
Ne?
Şimdi yanına aşk. Ne yazıyorsun? Çünkü o çikolata.
Vur! Yes, kazandı!
Yes!
Edgar 3'e tek yaptı.
Ama sonra nanay olabiliriz.
Ne?
Sonra nanay olabiliriz.
Gaddar. Git lan buradan. <laughs> Gaddar'a vurdum. Gaddar koktu.
Gaddar koktu, gaddar koktu.
Ne diyorsun ya? Gaddar koktu ne?
<laughs> Sen daha demin demedin mi?
Aha, Baker'daş.
Aa, gaddar gitti gaddar.
Aynen. O zaman diğerleri kolay.
Aynen.
Diğerleri kolay lokma.
Piper'la Colt kolay.
Aynen şöyle vuracaksın. Ağzının ortasına geçireceksin.
Edgar. Edgar, Allah.
Ama yanlışlıkla ulti baş.
Deyince.
Yes, kazandı.
Oy!
Adam öldü. <laughs> Çok tamam, sakin ol, sakin
<laughs> 6 kişiyi de Edgar öldürmüş.
ol. 10 anam.
Biz hiç kişiyi öldürememişiz.
Aynen.
Biz çok akıllıyız.
Hepsine Edgar Nanay yapmış nana. Sıcak bölgeye geldi sıra. Aa, sıcak bölgeye geldi. Aa.
Ben sıcak bölgeyi sevmiyorum.
Neden?
Hiç sevmiyorum. Sen seviyor musun?
Yok.
O zaman niye su aldın?
Yani
Su'nun canı çok az.
kaç canım?
1.
Bilmiyorum.
<laughs> Şaka 6400.
Çat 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 çat.
Siz oraya gidin, ben karşıya gidiyorum.
Ana tekerleğim bak. Bu ne? Tekerleğimi ne yaptım ben? Ben buraya koydum. Ama beni tekrar.
Ya Sprout sorun olacak. Sprout sorun olacak.
Sprout sorun olacak. Sprout! Sprout beni karama ya. Adamlar 18 oldu, biz iyi miyiz? Bize yetişti. Bize yetişti. Sprout adam yetişti.
Ya adam çok iyi oynuyor.
Hani adam bizim yerimizde saklanıyor. Adam bizim yerimizde saklanıyor.
Saklanmasın o zaman, söyleyin ona.
Aynen, saklanma. Saklanma adam.
Adam korkak mısın?
Adam beni öldürecekler. Öldürdüler.
Olsun, bizim Bibi orada duruyor.
Koru, koru, Bibi, koru, Bibi, koru. Afın mı?
Kime diyor?
Bibi'ye. Titi'ye.
Bibi.
Uy! Lan ne kadar son bir tane kalmıştı hocam. Ana düşman sıcak bölgeyle geçiyor.
Biz nanay olduk. Biz nanay.
Aynen. Aha bizim nanay, biz nanay, biz nanay.
Biz nanay olduk. Biz ne? Galiba.
Kay, hadi öldür şunu, biz nanay olacağız yoksa.
Ben AFK duracağım.
Durma, öldürürler.
Ben diğer tarafa gidiyorum.
Anam! Ah be. Hayır.
Ben tam diğer tarafa geçmiştim ya.
Ya bak benden de buraya koyun diye.
Sensin asıl suçlu. Bir dakika, ben bir şey bakacağım.
Neye bakacağım?
Ha, kim geldiğini biliyorum.
Kim?
Boş ver.
Söyle.
İşte.
Kulağıma.
Boş ver.
Tamam.
Kim olsa, kim olsa, kim olsa, kim olsa. Dynamite. Çünkü adamların kafasına bomba atıp onları dondurabilirim.
Ben bak baba.
Adamlar böyle durur. <laughs> Çok güzel duruyorlar.
Ben Janet aldım bu arada, biliyor musun?
Hayır. Çünkü Janet çok iyi.
Bakayım.
Alejandro Garnacho.
Sen gerçek parayla mı aldın?
Neyi?
Şeyi.
Neyi?
Barbar. Yani Brawl Pass'i.
Evet. Daha neyle alacaktım?
Ana! Aynı olur.
Armutla mı?
Ah be Edgar'ı.
Ne dediğimi duydun mu?
Ne dedi?
Neyle alacaktım? Armutla mı?
Evet, armutla alacaktım. Şu Edgar'ı ben geberteyim. Yardım edin bana. Yardım etmiyorsunuz. Edgar'ı gebertemiyorum.
Ben ne yapayım? Ben ta diğer tarafta savaş açtım.
Neden hamsi tava yapıyor herhalde.
Ne diyorsun ya?
Hamsi koydum tavayı. Tavayla dondurmayı. Hadi lan gidin öldü. Aha. Dynamite dedem. Hoş geldin.
Hoş buldum. Evladım.
Çalma ama ya. Yeter ama.
Ne?
Yine alarm çaldı ama kapattım. Ay sanki hiç Janet öldürmedi Janet.
Dur ben diğer tarafa geçiyorum.
Dur can alayım ben. Tam can aldım. Onlar kazanıyor. Öldürün onu. Öldürün onları. Öleceğiz.
Ben bu taraftayım, çabuk.
Öleceğiz. Ama ben ana atlayabiliyor muyum? Bekle geldim.
Oğlum orada ne yapıyorsun? Sen orayı koru. Ben burayı korurum.
Ay pat pat pat.
Ya ne yapıyorsun? Sen neden dışarıya doğru uçtun?
Öldü onları dedem.
Adamların kafasına bomba bıraksaydın.
Öldü onları dedem. Öldü. Aha.
Sen orada dur diyecektim.
Kaybedin. Kaybedin. Edgar'ı öldürecektim.
Ya biz savaş bölgede çok kötüyüz.
Bu uçak kaç.
Ne?
Bu uçak.
Artık çok geç. Savaş bölge dedim. Sıcak bölge diyeceğim.
<laughs> Savaş bölgesi. Neden öldü sıcak bölge?
<laughs> Ben Pearl olacağım.
Ha,
Pearl. Hatta ben sen mi olsam?
ben sen mi? Sen mi? Sen. Yok itfaiyeci sen.
<laughs> Çok iyi. Bacağımı vurdum. Sen git diğer, sen onların yanına git ya da ben giderim.
Sen git, ben gitmeyeceğim. Ben Tövbe mi?
Sen gidersen ölürsün.
Tubo mu? Tubo.
Turbo.
Toy yok, Toy Box.
Tado Tado.
Toy Box. Toy Box dedim. Miko'yu öldürdüm.
Aferin, çok akıllısın. Çok büyük bir şey yaptın.
Tikcim atma tikcim.
Kim? Ya Miko'yu öldürdüğü için bana canaşıyor.
Tikcim bak sana bulaşayım tikcim.
Ya bak senin yüzünden Miko beni öldürdü.
Tikcim.
Ne?
Tikcim sana bulaşayım tikcim.
Tubo ne ya?
Ha ne? Ha lan tubo ne ya?
Bak burada karşıda da Tado var.
Anam. Tado.
Topu. Icardi.
Ya tam ya bir sus.
Icardi. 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 Icardi.
Ya bir sus.
Vurma oğlum.
Tam ultimi attığımda adam zıpladı ya.
Anam öldürdüm ama kendim de öldüm.
Aferin, çok akıllısın.
Ben oraya girdim.
Abicim zıpla.
Yes, biz ele
Çabuk çabuk, çok az kaldı. Çok az kaldı. Ama ben bizim tarafta bekleyeceğim.
Ele geçirdik. Ele geçirdik. Ele geçirdik. Düşman sıcak.
Geçirdi ele. Ele geçirdi değil. Artık geçirdi ele.
Geçirdi ele.
Biz kazanıyoruz bu arada.
Tik gel buraya tik.
Kazandık.
Tik gel buraya tik.
Kazandık.
Aynen.
Aldı da bitti.
Yeah.
Sonunda birinci maç, ikinci maçı kazandık.
Aynen. Şükür ya.
<laughs> Biz nasıl o maç kazanacağız?
Şükür. He. Nasıl bir yer?
Hadi hazır ver.
Hazır.
Ay sıcak bölgeyi ben hiç sevmiyorum ya.
Neden?
Çok kötü.
Anne ne?
Ne?
Bazen düşman ele geçiyor. Bazen sen ele geçiyorsun.
<laughs>
Çek lan ayağını.
Ben oraya gidiyorum, sen buraya git.
Sana kayıtta mı acaba?
Ne?
Sana kayıtta mı acaba?
Kayıtta tabii ki.
He. Kayıtta değil. Oyundan da bakamıyor ki arkadaşlar.
Kayıtta kayıtta. Ya adamlar çok kazanıyor ya.
Pro'yu öldürmüşüm. Pro'da. Ben Pro'yu öldürmüşüm.
Pro mu?
He.
Pro.
Adamın adı Pro'ydu.
Pro'yu ben de öldürdüm.
Duo. Duo.
Artık o Pro'dan Noob'a düştü.
Noob. Noob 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 noob.
Değil mi? Noob noob.
Shelly.
Keli.
Keli. Kel.
Çeli.
Düşman sıcak bölge. Abi sıcak bölgemizi koruyun.
Ya benim bana bak.
Bak şimdi ölüyor çocuk. El Primo yaptı. El Primo yaptı, biz atladık.
Ben burada AFK duruyorum.
Durma. Yardım et azıcık.
Etmeyeceğim ya. Şey bana ediyor mu?
Sen gidiyor mu? Bile bile.
Gidiyorum.
Ben de biz ele geçiyoruz. Öldürüyor mu? Git öldür onu. Öldür yoksa biz kaybedeceğiz.
Öldürdüm.
Aferin.
Sadece Shelly kaçtı.
Biz sıcak bölgeyi ele geçirdik.
Ben de burada duruyorum.
Ya kopya beni öldürmese. Hayır kaybettik. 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 Ya öldüreceğiz onu.
Koş bas. Bas koş bas.
Bak koştum bak.
Hadi 99 dakika.
Hayır.
Ultimi açacak mı?
Bana bak. Oo, Pro'ya bak. 9 kişi öldürmüş.
Oha. Ah. Ne bu?
Ver lan şapkayı, ben takacağım.
Hayır, hayır, hayır. Aa.
<laughs> Almadım şapkayı. Niye alıyorsun? <laughs> Kesinlikle düşmedim.
Geberdi. Anam.
Kesinlikle düşmedim. Ben hiç düşer miyim? Oh acıyor.
Sıcak bölgede ikinci kazanmamız gerekiyor.
O zaman hadi. Hadi artık ben coşturma vakti.
Ben de.
Ayağıma bak.
Önce parmaklarımızı şıklatıyoruz.
Şık ne ya? Kıtlatmak bu.
Kıtlatıyoruz anne, kıtlatıyoruz.
Şıklatıyoruz.
<laughs> Anne kıtlatıyoruz. Kemiklerini kırıyoruz parmaklarımızın.
Hemen bunu çalıştırıyoruz en büyük.
Sonra <laughs>
<laughs> Sana da çevirdim onu.
benim işim var.
Sen üşümüyorsundur. <laughs> Ve havada 50 dedi.
Sol.
Öldüm.
Havada ölmek ne?
Bu cin bu arada.
Havada ölmek ne? Ama evet öldüm.
Aferin, hem de havada mı?
Biz düşmana geçiyoruz.
Ben zaten düşmandayım. Ölüyorum. Öldüm. Oh.
Aferin, aferin, aferin.
Geliyorum oraya.
Adam öldü. Oo, adam öldü. Adam öldü.
Aksimen. Birazdan bizim bura bitecek.
Yok asitme.
Aksimen ne alaka?
Ben ele geçirdim burayı.
Son anda ben dokunuş yaptım.
Bizi kazandıracağım.
Ben de.
Hadi bekleyelim artık.
Sen neden orada bekliyorsun?
Çünkü kazandıracağım bizi.
Aynen rüyanda kazanırız.
Hem bak ilerliyoruz kendi kendimize.
Ya hayır. Şey yapıyor, Edgar yapıyor. Bir de ben.
Hop. Ne haber? Anam kaçtı. Ne haber güzel.
Ben Edgar'ı öldürdüm.
Öleceğim. Öldüm, öldüm, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, kazanıyoruz. Aferin lan. Hadi.
Benim sayemde.
Yeah!
Bak ben orada Nesnevi gibi dönüyordum böyle.
Yeah!
Beni yakalayamadılar ve öldüremediler.
Yes!
Böyle dönüyordum ben.
Oh, destansı.
Bir şey çıkmaz.
Altın.
Türk kim?
Türk.
Bakalım.
Sen Türk kim?
Reddet. <laughs> Sana da geldi mi?
Yok. Aynen geldi. Ay gelmedi.
Bakalım. Karakterleri
Ah be. Şimdi açacaktım da. Ama 159 elmas gerekiyor.
morlu mu? Bayağı zor.
Senin 47 elmasın sizin yani.
Yo. Benim 7 elmasım falan var.
7 elmas. Bu Türk kim ya?
Ay 7 elmasım var.
Bu Türk kim?
Bilmiyorum.
Sana hemen.
Nereye?
Görüşürüz.
O nerede çalışıyor?
Güvenlik.
Nerede?
Nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Hadi. Crow'la devam. Ben Crow'la harikaydım, gördün mü? Ben orada Nesneviye gibi dönüyordum.
Nerede?
Bana vuramadılar ve kazandık. Aa, tam ölecekken Edgar geldi beni kurtardı.
Geldim işte dostum.
Yüzün gülsün de yaralı.
Yaralıyım.
Ama gelmese de olurdu yani.
Ama gelmese de olur yani sen yapardın.
Çünkü ölmedim.
Ve ben de hiç melodi değilim.
Kesinlikle. Sen hiç böyle de olur musun? Önde başladık.
Ben kız mıyım?
<laughs>
<laughs>
Olmadın kesinlikle.
Aynen hiç olmadı.
Crow karga. Ben karga mıyım? Tam gakla demedik. Sen de Crow'a dönüş demedik. Ya öyle işte ya. Ölsene ya. Öl işte ya.
Anam ben mi?
Geliyorlar oraya ha. Ben de yardıma geldim.
Gelin. Sağlığınıza olsun ama gelişin.
Geldim işte dostum.
Bu ne biçim bu?
<laughs> Ya 52'de kaldım. Bir tane daha yapsak şey de olacak.
60, 70, 80, 90, 100.
Ya. Asil, Asil, Asil Gana Madrid.
Yes.
Durdum.
Evet.
Hadi orada dursana.
Hayır, hayır.
Yeniliyor.
Aynen. Düşman bizi geçti, öldürelim aga biz bunu. Hocam bu.
Öldüremiyoruz aga biz bunu.
Aynen ya. Biz öldüremiyoruz bunu.
Bu çok proymuş.
Bunlar ne ya? Hayır ya.
Ya Miko neden öldün ya? Oradan Eşnevi gibi dönmeliydin. Neyse sorun yok.
Seni yakalayamayacaklardı.
Bu sefer ben Frank alacağım. Ama sen hızlı bir karakter al. Sen de onların tarafa doğru git, tamam mı?
Mesela kim? Mesela kim?
Edgar al.
Hı.
Sen onların tarafa git, tamam mı?
Tamam.
Ben
Sana ve Sinevi.
evet orada dönme taktiğini kullanacaksın.
Sana beni yakalayamayacaklar. İkide bir ateş edecekler. Sana ben de döne döne beni yakalay.
Kazanacağız.
Aynen. Beni yakalayamayacak.
Tamam sen git.
Giderler, gelirlerse de döveyim onu.
<laughs>
Aklımla. Bak. Bak burada bir sürü kişi var şimdi. Ben buna gebertmeyeyim mi? Dönmeyeyim mi?
Hem geçtik onları.
Anan o be o. Kim bu kadar?
Uçuyoruz.
Ana o sen çok şey veriyorsun ha.
Kim?
Sen.
Yok yok.
Sen bir.
İkimiz de aynı anda girdiğimiz için öyle oluyor.
He. Ya oğlum öldüğünü bul ya.
Ben öldüm ha.
Sen yüzünden ben de ölüyorum.
Bul orada duruyor mu? Evet.
Duyuyor da.
Biz baba proyuz.
Aynen.
Bizi yenemezler.
Hüsnevi.
Ama şu Barley birazcık sıkıntı olacak.
Bak beni yakalamayacak. Yakalıyor.
Ya yanlışlıkla ulti.
Vur ama, vur ama. Evet. Ya bu son bir kez vursana ya adamı.
Kazanıyoruz.
Aynen. Ben gidip döneceğim orada.
Hem orada adamları döv.
Tamam.
Hayır, oraya gitmeye gerek yok. Biz oradakinin ele geçirdik. Bitiyor birazdan.
Benim de dönmem lazım.
Kazanıyoruz.
Kazanacağız. Ben doğarken.
Ama sen orada <laughs> çok kolay.
Dedi ben uyurken.
Ve sıradaki oyunumuza geçtik sonunda. Son iki oyun kaldı. Mutlu musun?
Mutluyum. Ama bana XP vermiyor. Ne de?
Arkadaşlar şimdi biz video kapatalım, bir daha açacağız.
Elmas. Elmas.
Arkadaşlar video beğenip abone olmayı unutmayın ve videonun açın ben bu şeylerden daha fazla gelmesi için.
Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.